Dünkü oyun çok yorucuydu. Umarım dünkünden kolay bir oyun gelir. Keşke ayrılabilseydik.
Hepinize gönülden merhaba demek istiyorum. Bugün ikinci gününüz. İkinci gününüzde ikinci oynayacağınız oyunu geçmek bulunmaktayızdır. Hemen ikinci oyuna geçmenizi isterim.
Sence diğer oyun nasıl olacak?
Diğerinden daha kanlı olacağı kesin.
Tamam, oyuna geçelim, bizi de öldürürler. Burada neresi?
İkinci oyun şeker kalıbı oyunu. Seçtiğiniz şekil aynı zamanda içinden çıkarmanız gereken şekil. Süreniz 10 dakika olacak. Şekli kalıbından çıkarmayı başarabilenler bir sonraki tura geçecekler. O zaman oyun başlasın.
Has.
Hayır, vurmayın, şekeri yemeyeceğim.
Bence yatakhaneye gidelim. Çok yorucuydu oyun, değil mi?
Bence de yorucuydu.
O zaman gidelim.
Buradakiler geçen oyunu geçmeyi başarmışlar. Ve hepinizi tebrik ederim. Hadi gidin uyuyunuzu varın ya. Yoruldunuz.
Kaçmam lazım.
Durun, birbirinizi öldürmekten vazgeçin artık. Neyse, bir sonraki oyundan önce şey yapacağız, oylama yapacağız. Herkes oylama alanına gelsin.